Bastım arkadaşlar. Bekliyoruz 2 saniye 3 saniye. Açıyorum arkadaşlar. Selam millet, ben xCron ve bugün gençler gördüğünüz gibi Skywars'ın bugün konum başlıktan alacağız gibi gençler, yeni bilgisayarım hakkında birazcık bahsedeceğim sizlere. O zaman hemen videoyu uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Evet gençler, ilk partımızdan devam ediyoruz. Bakın nasıl olacağım size beğensin gençler. Bugün dediğim gibi zaten yeni bilgisayarım hakkında bahsedeceğim. Hemen şöyle çizim topluyorum. Zaten arkadaşlar kaliteden falan anlamışsınızdır. Çünkü gerçekten çok fazla bir kalite değişikliği oldu. O zaman dedim devam ediyoruz. Bakın nasıl olacak size beğensin gençler. Hemen şöyle sistemi topluyorum. Ortaya gitmek istiyorum. Neyse hemen şöyle ortama gitmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi yeni bilgisayar alınca böyle güzel içerikler geleceğini ve farklı oyunlar geleceğini söylemiştim ve bunun sözünü tutacağım. Discord'daki arkadaşlarımla birlikte gençler mesela cezalı PUBG Mobile veya daha çok farklı bir oyunlar geldi. Uzun zamandır gençler ben çok kötü bilgisayarla videolar çekiyordum. Eğer beni bilen varsa, Discord'da tanıyan varsa gençler, 2 GB RAM'le falan böyle videolar çekiyordum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ve gençler o sonunda bilgisayardan kurtuldum ve yeni bilgisayar aldım Allah'a şükür. Çok herkese inşallah Allah daha güzelini nasip eder. Arkadaşlar fiyatını falan söylemeyeceğim. Sadece özelliklerini söyleyeceğim ve aklımda kalan özelliklerini söyleyeceğim ve başka bir de FPS yapıp kapatacağız gençler. Bu videoyu da sonuna kadar izlerseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Kalite hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha güzel olabilir mi yoksa iyi mi değil mi? Onun hakkında yorumları belirtmeyi unutmayın. Bir hayırlı olsun da alırım gençler. Bildiğiniz gibi zaten çok uzun zamandır özelliklerimden ve aklımda kalanları gençler birazcık bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bilgisayar özelliklerimi birazcık bahsetmem gerekirse Asus gençler, Asus Excalibur, internette yazarsınız bulursunuz fakat ben bunu internetten almadım. Bunu altını çiziyorum. İnternetten almadım. Bu bilgisayar içinde gençler monitörü var. Monitörü baya büyük bu arada. Ben küçük monitörden buna geçince baya bir alışmam zor oldu ve şu anda baya bir büyük bir monitörüm var. Agam gel sen şöyle bir. Sonra gençler 8 GB RAM'im var. Nvidia'nın GTX 1650 ekran kartı var. Şu anda zaten onunla birlikte kayıt alıyorum. Başka sonra gençler 10. nesil Core i5 var. Arkadaşlar anakartı bilmiyorum ama eğer bulursam yazacağım, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ben bunu internetten falan almadım. Bizim burada bir tane mağaza var diyeyim. İsmini söylemeyeceğim. Mağaza var gençler. Oradan aldım. Yani oradan aldık daha doğrusu. Bu partı kazanayım ve bundan sonra da FPS test yapmaya geçeceğim. Hop, adam güzel kurtuldu. Şimdi. Hayır hayır hayır. Abi bir dakika gelme lütfen ya.
Abi ben de kaşınıyorum bu arada. Kaçsam belki kurtulurum. Allah herkese gençler bu bilgisayarın 2 katını 3 katını nasip etsin inşallah. Herkes de güzel bilgisayarlar olur. Herkes hayalinin peşinden koşar inşallah diyecektim. Adam beni yaktı ama ben yanmıyorum kardeşim. craftrise bana öyle bir yetki verdi.
Siktir lan.
Bu arada şey olabilir gençler, böyle bizim arkadaşlarla birlikte Valorant'a girip Valorant'ta böyle komik anlar çıkartabiliriz. Eğer isterseniz tabii ki de yorumlarda unutmayın. Tabii ki de arkadaşlar Minecraft bırakmayacağız. Minecraft'ı üzerine devam edeceğiz ama dediğim gibi sadece çok fazla Minecraft videoları gelmeyecek. Yani gelecek ama çok fazla gelmeyecek. Çünkü gençler Minecraft bir zamandan sonra sizleri ve beni sıkıyor. Zaten çok fazla yapılacak bir şey de yok. Arada bir böyle tarzları gelecek. Öldüm ben. Bu sefer öldüm bak bu adama. Evet arkadaşlar, son partımızdan devam ediyoruz. Bu arada ben şeyde çok sevindim. Benim bilgisayarımda 2 GB RAM olduğu için ve ben Minecraft'a 1 GB RAM verebildiğim için bende de hareketli pelerin vardı gençler. Ben bu hareketli pelerin videosunu çekmek için almıştım. O zamanlar tabi 60 liraydı ve özel indirim olduğu için de 30 liraydı gençler ve şöyle bir pelerinim var. Bu bilgisayar yani bana çok yenilik kattı. Kullanamadığım bazı şeyleri çok daha kullanacağım. Mesela öbür bilgisayarda Vegas Pro'yu falan kullanamıyordum. Yani yetmiyordu. Ama şimdi artık daha kaliteli, daha güzel videolar çıkarmaya çalışacağım sizlere. Tabii ki komik videolarımız, komik editlerimiz devam edecek. Siz de kanala abone olarak bu komik editlerden, videolardan yararlanabilirsiniz. Hop. Oha. Hayır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Önce videoyu kapatmadan önce hemen şöyle FPS testi yapmak istiyorum. Çünkü bunu herkesin merak ettiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Video şeyleri 12'de chunklar. Animasyonların hepsi açık. Sonra başka bir şey yok yani, normal öbür bilgisayarındaki ayarlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şöyle performans ayarlarından en iyi kaliteyi alacağım. Gördüğünüz gibi en iyi kaliteyi aldım. Şimdi şöyle göz görebilirsiniz. Mesela chunklar 10. Ben bunu 12 yapacağım tekrar. Animasyonlar full açık. Şey falan böyle hepsi gerçek bir şeyler var işte. Şimdi hemen şöyle basıyoruz. Buraya çıkmamın sebebi gençler, çünkü bildiğiniz gibi havaya bakınca daha çok FPS gözüküyor ve şimdi hemen şöyle göstermek istiyorum. Bastım arkadaşlar. Bekliyoruz 2 saniye 3 saniye. Açıyorum arkadaşlar. 1300. Şimdi arkadaşlar en fazla FPS alacağım. Bakalım nasıl olacak. Tamam, şimdi en fazla FPS aldım. Gördüğünüz gibi şöyle chunklar 2 falan. Şimdi şöyle yapıyorum. Şimdi açıyorum arkadaşlar, bakalım. Ben arkadaşlar bu bilgisayarı aldığım saatler içerisinde girdiğimde en fazla 3000 FPS almıştım ve üstüne çıkmamıştım. Bu kadar yani, fazla FPS gerektirecek bir şey değil yani bu Minecraft. Oynayalım yeter. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğenmeyi, beğenmişseniz de beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuz açıklama kısmından gelebilirsiniz. Yeniledik orayı da birazcık böyle daha güzel şeyler yapmaya çalıştık. Etkinlik falanlar var. Gelebilirsiniz gençler. Bu text pack'i de açıklama kısmından indirebilirsiniz. Hemen şöyle gösteriyorum.
xCron 300 abone pek direkt bunu indirdim zaten, başka bir şey bulmadım. Dediğim gibi inşallah bu bilgisayarın 1000 katı, 3000 katı gençler sizlerin olur. İnşallah herkese bu bilgisayar gibi Allah nasip eder. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakuleyi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.